İki kere ödeme talebi oluşturdum. Ödemem yapıldı. Şimdi de üçüncüsünü oluşturuyorum arkadaşlar. Toplam çekilen tutar 30 TL. Zaten siteyi ben daha yeni yeni buldum sayılır. Ama direkt sizinle paylaşmadım. Yani deneyeyim dedim. Ödeme alayım öyle paylaşırım dedim. Evet, şimdi hemen hızlı bir şekilde bir talep daha oluşturacağız arkadaşlar. Ödemenizi istediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Evet, hemen bunları dolduralım arkadaşlar. Bu şekilde ödemeyi alabiliyoruz. Aslında bir 5 TL daha mı toplayıp böyle çekseydim ya da neyse, zaten bu üçüncü ödeme talebimiz. Dördüncüsünü de yaparız. Yapacak bir şey yok. Ve arkadaşlar selamlar herkese. Bugün sizlere efsane bir para kazanma uygulaması göstereceğim arkadaşlar. Ben iki kere ödeme aldım. Şimdi bir kere gene beraber ödeme alacağız. Normalde daha fazla internetten para kazanma videosu atardım da arkadaşlar çok fazla istiyorsunuz bu aralar. Sizlerden de mesaj geliyor. Çoğunluk internetten para kazanma videoları falan gelsin diye. İlk olarak arkadaşlar yani deniyorum, sağlamsa güvenilirse falan öyle sizlerle paylaşıyorum. Onun için normalden biraz daha az gelebiliyor ama elimden geleni yapacağım, yani daha fazla şekilde atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Dünkü videomda çekiliş yapmıştım. Fazla bir katılan da olmadı gerçi. Algoritmadan kaldırılmıştı video sonra ben geri bildirim falan yapınca öyle düzeldi. Yani isterseniz videoyu da izleyebilirsiniz. Çekiliş sonucunu kazanan arkadaşımız Sezer Özsoy. Benle iletişime geçebilir teslim etmem için hesabı. TikTok çekilişi yapmıştık arkadaşlar. Bir dakikada falan 2600 takipçi yapıp çekiliş yaptık. Bundan sonra her videoda çekiliş olacak arkadaşlar. Tabi bu video hariç. Arkadaşlar şimdi videoya da gireceğiz. Her şeyi detaylı şekilde göstereceğim sizlere, sizin de kazanmanız için. Ama videoyu girmeden önce şunu da söyleyeyim. Son videolarımı falan görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Ve kanalıma abone falan olursanız, bildirimleri açarsanız bu tarz videoları ilk olarak siz izleyebilirsiniz. Ve çekilişlerden haberdar olursunuz. Mesela burada bu çekilişte çok az kişi katıldı arkadaşlar. Ve kazanan arkadaşımız Sezer Özsoy oldu. Benle iletişime geçsin, hemen teslim edeyim. Zaten çekilişlerimiz son hız devam edecek. İstek videolarınız da gelmeye başlayacak. Evet, şimdilik videoya geçebiliriz arkadaşlar. Size efsane para kazandıran uygulamayı göstereyim hemen. Arkadaşlar uygulamanın ismi Tanıtım Görevleri ve 2. Ben açıklamaya ve yorumlara zaten linkini ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 50.000 kişi indirmiş. Yıldızlar 4.6. Bu uygulamadan baya kişi para kazanıyor arkadaşlar. Çok sağlam bir uygulama gerçekten. Hatta şöyle 5 yıldız da verebiliriz.
5 yıldız verince daha hırslı oluyorlar ya arkadaşlar. Daha iyi geliştiriyorlar uygulamaları falan. Mesela arkadaşlar ben 2 kere ödeme aldım. Şu an gördüğünüz gibi 19 Pcoin'im var. 19 Pcoin 19 TL değerinde. Şu an gene ödeme alacağım. Reklam izle kazan, görev yap kazan, her şey var uygulamada arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ödeme talebini de oluşturacağız ama ben ilk olarak size böyle hafiften görevleri göstereyim. Görüyorsunuz görevlerin bile kategorisi var burada. Örneğin buradan 73 kuruş kazanabilirsiniz. Buradan 37 kuruş kazanabilirsiniz. Bir dakika şuraya saralım. Buradan da 43 kuruş kazanabilirsiniz. Buradan 24 kuruş kazanabilirsiniz. Böyle karışık karışık fazlasıyla görev var arkadaşlar. Yani gittikçe gidiyor. Tek sıkıntı şunu bir yana kaydırmak arkadaşlar. O çok sinir ediyor zaten. Kuruştu galiba. Tam hatırlamıyorum ama yeni başlayınca galiba 70 kuruşla başlanıyor arkadaşlar bu kodu kullanan kişiler. Çünkü referanstan yararlanmış oluyor ekstradan bakiye. Yani bu kodu yazabilirsiniz, referans kodunu arkadaşlar. Ben gene açıklamaya falan bunu da eklerim zaten. Böylece daha fazla kazanmış olursunuz. Yani bir kupon kodu gibi düşünün onu. Uygulamanın yaptığı bir kampanya. Hem referans kazanıyor hem referansınız olduğunuz kişi kazanıyor. Öyle bir şey. Arkadaşlar görevi yapmadan size çok önemli bir şey söyleyeceğim bir de. Mesela burada görüyorsunuz arkadaşlar, bir dakika. Profil bölümünü tam görevi yapacağınız hesaba göre ayarlamalısınız arkadaşlar. Mail adresi olsun, YouTube ismi olsun. Mesela YouTube görevi yapacaksanız bile arkadaşlar bu profil bölümünde yazan isim eş olmalı. Yani görevi yaptığınız hesapla aynı olmalı. Mesela şu an gösterdim orayı da. Hemen bir görev yapalım. Hemen göstereyim size. Çok kolay bir şekilde yapılabiliyor görevler. Örneğin burada yazıyor. Uygulamayı yüklediğinizde bakiye otomatik olarak yüklenecektir. Evet. Burada mantık bu arkadaşlar. Hem görevi veren kazanıyor, böyle siz uygulama indiriyorsunuz. Hem site sahibi komisyon olarak kazanıyor, hem de siz böyle görevlerden kazanıyorsunuz. Şu an görüyorsunuz Pcoin'imiz hemen yüklendi. Hemen artmış arkadaşlar. Görevi hızlı bir şekilde tamamladık. Günlük falan çok fazla sayıda görevler ekleniyor arkadaşlar. Zaten hemen göstereyim ben sizlere. İki kere ödeme talebi oluşturdum. Ödemem yapıldı. Şimdi de üçüncüsünü oluşturuyorum arkadaşlar. Toplam çekilen tutar 30 TL. Zaten siteyi ben daha yeni yeni buldum sayılır. Ama direkt sizinle paylaşmadım. Yani deneyeyim dedim. Ödeme alayım öyle paylaşırım dedim. Evet, şimdi hemen hızlı bir şekilde bir talep daha oluşturacağız arkadaşlar. Ödemenizi istediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Evet, hemen bunları dolduralım arkadaşlar. Bu şekilde ödemeyi alabiliyoruz. Aslında bir 5 TL daha mı toplayıp böyle çekseydim ya da neyse, zaten bu üçüncü ödeme talebimiz. Dördüncüsünü de yaparız. Yapacak bir şey yok. Ve ödeme talebini oluşturduk. Arkadaşlar bir de bu bölümde çekiliş bölümü var mesela, katılabilirsiniz. Günlük falan 3 TL kazanma şansınız olabilir. Bedavaya katılıyorsunuz çekilişe.
Burada da görüyorsunuz Face'de sayfamızı beğenene 10 Pcoin, yani 0.10. Bir de burada Instagram'da takip edene gene Pcoin falan, bunları da yapabilirsiniz. Daha hızlı bir şekilde ödeme almak isterseniz. Burada da arkadaşlar reklam izle para kazan bölümü var. Ama şu an galiba bakımda arkadaşlar. Yani kısa bir süre sonra gene açılabilir. Yani arkadaşlar gerçekten çok sağlam bir uygulama. Siz de bu uygulamadan para kazanabilirsiniz. Hemen indirip kullanmaya da başlayabilirsiniz. Referans kodunu da unutmayın arkadaşlar. 70 kuruşla falan başlamış olursunuz. Daha hızlı bir şekilde ödeme talebi oluşturursunuz. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.